altıncı sınıf cebirsel ifadelerle ilgili son kısımdayız arkadaşlar. Bu cebirsel ifadelerin anlamı. Şimdi biz bu cebirsel ifadeleri farklı şekillerde nasıl yazabiliriz onu düşüneceğiz. Şimdi her zaman şu şekilde yazdığımız zaman siz neyi anlayacaktınız? Bunun dört çarpı a olduğunu anlayacaktınız. Peki çarpma işleminin aslında toplama işleminin daha basit bir yolu olduğunu biliyorsunuz. Yani bize burada anlatmak istenen şey dört tane a. Peki bu dört tane a'yı ben aslında bu şekilde toplama olarak yazabilirim arkadaşlar. dört a. Bu nerede işimize yarayacak? Birazdan göreceksiniz. Örneklerimizde farklı farklı cebirsel ifadelere çevirmemiz gerekecek arkadaşlar. Evet, soru birde dört tane farklı cebirsel ifade verilmiş arkadaşlar. Bunları farklı şekillerde yazın diyor. Şimdi ilki için konuşalım. Burada toplama işlemi var. Fazla sayıda toplanan sayıları biz çarpma olarak gösterebiliyorduk arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç tane x. Yani ben bunu üç çarpı x olarak gösterebilirim. Buradaki çarpma işlemini de yazmasak da oluyordu. üç x diyebiliriz arkadaşlar bunu. Peki aşağıda iki y artı üç var. Şimdi siz bunu isterseniz şu şekilde yazabilirsiniz. Y artı y, yani y'yi ikiye ayırdık. İki tane y'miz var çünkü. Artı üç yazabilirsiniz. Bazısı şöyle yazabilir. Bir tane y'yi buraya yazabilir. Sonra bir, bir, bir artı bir tane daha y'ye ihtiyacım vardı. Bu şekilde de yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi beş b'yi nasıl yazalım? Ben şöyle yazmak istiyorum. iki b artı üç b yazmak istiyorum. Bir başka arkadaşınız da şöyle yazabilir. Ben bu beş tane b'yi tek tek yazayım. üç, dört, beş tane yazabilirsiniz. Bunu parçalamak sizin elinizde. Mesela burada ne olarak verilmiş? Bakın bir, iki, üç, dört tane M var arkadaşlar. Artı ve bir tane de N var. Bu N'nin başına bir yazmasak da oluyordu hatırlarsanız. Bize bir örnek vermiş. Bakın A bölü beş cebirsel ifadesinin anlamını ve farklı şekilde yazımını inceleyelim demiş. Şimdi A bir bütün olarak kabul edersek arkadaşlar bunu beş parçaya bölmüş. Paydamızda çünkü beş yazıyor. Tamam, biz de beş parçaya bölelim. Peki kaç parçasını almış oluyor A bölü beş diyerek? Arkadaşlar bildiğiniz gibi cebirsel ifadelerin önünde katsayı yoksa biz bunu bir varmış gibi kabul ediyoruz. Yani bu aslında bir bölü beş çarpı A'dır. Yani buradaki A'mız bir bütündü. Biz bunu beş parçaya bölmüşüz. Bir parçasını da almışız olacaktı. Şöyle olsaydı eğer iki a bölü beş olsaydı arkadaşlar, burada a yine bir bütün olacaktı. Biz beş parçaya bölecektik yukarıda olduğu gibi. Bu defa iki parçasını almış olacaktık. Ne olacaktı? iki a bölü beş olacaktı. Sorumuzda bize verilen cebirsel ifadeleri farklı şekillerde yazınız diyor. Şimdi daha deminki örnekte bir bölü üç çarpı y'yi biz şöyle gösterebiliyoruz demiştik. Y bölü üç. Buradaki birin bir önemi yoktu bizim için. Peki tam tersini düşünün. Şurada c bölü altı için konuşuyorum. Payda altı güzel. Önünde ne var peki arkadaşlar? Bir katsayısı var. Yani siz bunu bir bölü altı çarpı c olarak yazabilirsiniz. Peki yukarıda bakın nasıl verilmiş? Burada bir bölü dört a. Yani a'yı dörde böl, bir parçasını al demek istiyor. O da a bölü dört oluyordu hatırlarsanız. Eksi b var bir de burada. Yan tarafta ise şu şekilde yazabilirsiniz. bir bölü iki çarpı x artı bir. Sonrasında arkadaşlar şimdi biz burada payda eşitlememiz gerekiyor toplama çıkarma işlemi yaparken. İsterseniz buradaki adımı şu şekilde de devam ettirebilirdiniz. Şimdi bunun bir gözükmeyen bir paydası vardı. Şimdi paydaları eşitleyebilmem için bunu dört ile genişletmem lazım. O zaman a bölü dört eksi dört b bölü dört şeklinde yazıp bunları a eksi dört b deyip ortak paydada birleştirebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Farklı şekillerde yazınız demiş. En farklısı herhalde bu olacak ki bunu yazdık. Bu da kabulümüzdür. Biraz önce örnekte bir adım ileriye giderek payda eşitlemeyi görmüştük arkadaşlar. Burada da benzer bir şey var. Ortak paydayı ayırabiliriz. Nasıl ayırabiliriz? Bakın burada ne yapmış? X artı üç bölü dört yapmış. Şimdi buradaki bölü dört hem x'in paydasıdır hem de şuradaki üçün paydasıdır. Bunu da şu şekilde göstermiş zaten. X bölü dört artı üç bölü dört şeklinde yazabilirim. Zaten bunun tam tersini yani sağlamasını yaptığınızı düşünsenize. Payda dört olacak. Paydalar ortak çünkü. E o zaman üstleri toplayabileceksiniz. Yani x ile üçü aynı paya yazabileceksiniz arkadaşlar. Burada tam tersi yine gösterilmiş. Burada ama farklı olarak ne var arkadaşlar? Eksi işareti var. Yani bir çıkarma işlemi yapılmış. Fakat yine aynı şey olacak. üç x bölü beş bu defa çıkarma olduğu için eksi on bölü beş. Bakın on bölü beşin cevabı da belli zaten. iki. Bunu bu şekilde de yazabiliriz demiş bize. Evet, verilen ifadeleri farklı şekillerde ifade ediniz demiş arkadaşlar. Ne yapıyorduk burada? Paydayı ayırabiliyorduk. Yani sekiz bölü dokuz Eksi çıkarma işlemi olduğu için eksi y bölü dokuz şeklinde yazabiliyordum ben bunu. Aşağıda ise bakın zaten ayrı şekilde verilmiş ama paydalarımız aynı. O zaman ortak payda içerisinde yazabiliyorum ben bunu. Ne yapılmış arkadaşlar? D'den dört çıkarılmış. Bakın farklı şekilde ifade etmiş oldum. Yan tarafta yine şu iki x artı dört bölü üçü iki x bölü üç artı dört bölü üç olarak farklı şekilde ifade edebilirim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi paydalarımız yine aynı. Kesirlerde paydalar eşit olduğu zaman toplama çıkarma yapabiliyorduk. Burada da paydalarımız eşitmiş. Ortak payda da yazdık. beş x artı yedi bölü sekiz şeklinde ifade edebileceğiz. Cebirsel ifadelerin geometrik şekiller yardımıyla ifade edilmesi söz konusu arkadaşlar. Bunu özellikle yedinci sınıfta çok daha fazla göreceksiniz. Şimdi geometrik şekilde ifade ederken biz de dikdörtgenler ve kareler kullanılır arkadaşlar. Burada gördüğünüz mavi şekil aslında bir kare. Yani bunların kenar uzunluklarının eşit olması lazım. yedinci sınıfta çok daha uygun geometrik şekillerde bunları ifade edeceksiniz. Şimdi kısaca değinmek gerekirse arkadaşlar burada size verilen ifadelerin değerlerini vermek zorunda. Yani bu dikdörtgenin bir x belirttiğini, bu mavi karenin, burada dikdörtgen gibi çıkmış ama karenin artı bir olduğunu size önceden vermek zorunda. Sorular nasıl gelir peki? Der ki size işte aşağıdaki geometrik şekil hangi cebirsel ifadeyi göstermektedir der. Tabi yukarıda bu şekilleri size vermek şartıyla. Veya size yine bu şekilleri verir. Der ki işte iki x artı beş cebirsel ifadesinin modellenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir der. iki x dediği için arkadaşlar bakın bir tane x'e ne yapıyormuşuz? Bir dikdörtgen kullanıyormuşuz. O zaman siz iki tane dikdörtgen kullanacaksınız. iki x dediği için böyle yan yana da bunları bitişikte yapabilirsiniz. Artı üç olsaydı arkadaşlar o zaman ne yapacaktınız? Bu mavi kutulardan üç tane de yanına ekleyecektiniz. Her biri bir olduğu için. Peki aşağıdaki örneklere bakalım şimdi. Yukarıda bize dikdörtgenin x olduğunu vermişti zaten. Bu x. Yani bu da x, o zaman ne olacak? bir, iki tane x bu şekilde modellenmiş. Burada bakın x, x. Buradaki mavi kutumuzda arkadaşlar artı birdi zaten. Bize söylemişti. E bunlar toplama olacaklar arkadaşlar. Yan yana eğer böyle diziliyorsa iki x artı bir olacak. Yine aşağıya bakalım. Bu x'tir. Bu artı birdir. Bu da artı birdir. Bakın x artı bir artı bir. Yani aslında burada x artı iki modellenmiş olmuş arkadaşlar.
Şimdi cebirsel ifadelerde modelleme istiyorsa eğer size bu modellerin ne anlama geldiğini vermek zorunda demiştik. İlla dikdörtgen veya kare olacak değil. Burada uzun çubuk ve kısa çubuk olarak da verebilir arkadaşlar. Uzun çubuğun A olduğunu biz biliyoruz. Bakın burada üç A'yı modelleyin demiş. O zaman biz üç tane arkadaşlar uzun çubuk peş peşe kullanmış olacağız. Bu A'ydı. Bu da A. Bu da A. Bu şekilde modellemiş olduk. Peki iki A artı üç deseydi yine bakın birinci çubuğumuz, ikinci çubuğumuz buraya kadar A, A yani iki A'yı kullandık. Artı bir için arkadaşlar daha kısa çubuk kullanmış. Şimdi videoda anlaşılmayabilir. Ben bunu farklı renkte bir çubuk kullanayım. Şu şekilde daha kısa ve mavi renkli bir çubuk kullandım arkadaşlar. Bunlar bir, bir, bir. Gördüğünüz gibi iki tane A var. iki A'yı sağladık. üç tane de bir olduğu için artı üçü de sağlamış olduk. Ve altıncı sınıf cebirsel ifadeler konusuyla alakalı son örneğimizdeyiz arkadaşlar. Bize demiş ki aşağıda verilen dikdörtgen ve eşkenar üçgenin çevrelerini cebirsel olarak ifade ediniz demiş. Arkadaşlar çevre dört kenar uzunluğuydu. Nerede? Dikdörtgende. Peki o zaman şöyle yapabiliriz. Şimdi bana kısa kenarı B olarak vermiş. Burası da B'dir. Uzun kenarı da A olarak vermiş. Ya şöyle ifade edebilirsiniz arkadaşlar. Çevre eşittir A artı B artı A artı B. Buradan da arkadaşlar iki A artı iki B gelecek. Veya bir diğer yol. Şimdi bunlar sayı olsaydı çevrenin iki kenarın toplamının iki katı olduğunu bilecektiniz zaten. Burada iki çarpı A artı B olarak bunu yazabilirdik. Yani uzun kenar artı kısa kenarın iki katı bize çevreyi veriyordu. Buradan da sonuç değişmeyecek arkadaşlar. ikiyi dağıttığınız zaman iki A artı iki B olacak. Yani yukarıda tek tek sayarak bulduğunuz sonuçla aynı olacak. Peki aşağıdaki üçgenle ilgili bize bir bilgi vermişti. Eşkenar üçgen demişti. Eşkenar üçgen arkadaşlar tüm kenarları eşit üçgendir. O zaman bunun çevresi tüm kenarları eşit olduğu için üç çarpı A'dır. Ya da siz bunu tek tek çevre dediğimiz için toplayabilirsiniz. Farklı şekillerde cebirsel ifadeyi ifade etmeyi öğrenmiştik zaten.